Evet arkadaşlar. Artık odamda burada video çekecekken artık burada video çekiyorum. Evet. Şimdi burası koltuğum arkadaşlar ve burası da PC setup'ım. Ve arkadaşlar şunu da çekelim. Burada kasası var. Arkadaşlar yarından itibaren oyun videoları geliyor çünkü internet yok. İnternet olmadığı için arkadaşlar yapamıyoruz. Evet, DisplayPort diyor. Hemen şeyi de açalım. Ve açtık arkadaşlar kasamızı. Yanarlı dönerli. Ve evet, bu gidecek şimdi. Kasamız açıldı çünkü. Ve klavyenin ışıkları da yandı. Mouse'umuzun da ışıkları yandı arkadaşlar. Ve bunun birer kumandası var. Dit dit dit. Ve arkadaşlar ben şu ana ekranı eyzgamerpro olarak yapacağım arkadaşlar. Şimdi evet. Şimdi şunları Emir PC'ye götürelim. Hop. Güle güle. PS21 resimler ve indirilenler kısa yol ve masaüstü kısa yol. Şunu da şuraya koyalım. OneDrive kısa yol. Şunları da koyalım üste. Hop. Hop. Ve hop. Ve arkadaşlar PES 21 de var. Evet diyelim şuna. Hah, evet burada. Evet bastım. Ve bakın arkadaşlar. Dur be.
Mis gibi oynuyoruz. Bekleyin. Ben biraz şunu bir ileri çekeyim. Ha. Tamam. Şimdi Enter'a bir basarım. Enter. Sonra evet arkadaşlar. Enter. Ve evet arkadaşlar. Bu arada oynayamıyoruz. Sadece maça girebiliyoruz ama oynayamıyoruz. İşte efsane olun var. Ana lig var. My Club var. Mesela biz bu ana lige girelim. Yeni. Kulüp takım kadrosu yoksa ana lig kadrosu bence şu olsun. Hop. Evet, ne diyor? Menajerlik kariyerinize biraz bulanık gösteriyor ama başlayacağınız kulübü seçin. Kontratınız her yıl yenilenir. Diğer kulüplerden gelecek teklifler size başka bir yerde çalışma imkanını verecek şekilde herhangi bir anda gelebilir. Ve biz de arkadaşlar ilk başta Galatasaray'ımızın kulübünü seçelim. Bu arada arkadaşlar şu anda klavyeden oynuyorum. Nerede? Bakın mesela. Bakın. Neyse biz bir Galatasaray'ımızı seçelim. Galatasaray. Ve evet, görünümümüzü seçin. Şimdi görünümü. Guardiola. Ryan Giggs. Frank Lampard. Johan Cruyff. Diego Armando Maradona. Türk birisi yok mu ya? Türk. Türk birisi yok. Bak, Türk birisi yok. O zaman hemen arkadaşlar neyi seçeyim? Hadi Guardiola'yı seçeyim ya. Şaka şaka. Biz Guardiola'yı değil, Diego Armando Maradona şaka. Kimi seçeceğiz? Lothar Matthäus mu seçsem?
Oha lan. Eto. Eto'yu seçeceğim. Çakma Eto'yu seçeceğim. Ve artık kararımızı aldık. Guardiola. Okey. Menajerimizin bilgilerini giyelim. Şimdi menajerin adı. Buraya dur bir caps lock açalım. Emir boşluk Yuşa boşluk Zengin. Ya da direkt Emir mi yapsak? Neyse. Neyini almıyor bu? Ha, yetmiyor. O zaman direkt Emir yapalım arkadaşlar. Hatta Emir Zengin yapalım. Emir Zengin. Evet, Emir Zengin yetti bence. Enter diyelim. Şimdi bu arkadaşlar Türkiye olacak. Maç kıyafeti, takım elbise olmasın. Bakın hatta ben size şöyle göstereceğim. Yani bence şöyle iyi ya. Nerede o? Aynen böyle iyi. Enter. Dur. Enter. Ve evet. Burada ayarları yapıyor arkadaşlar. Ben ayarları yapıp geleyim. Ve evet arkadaşlar, bu şekilde oldu ayarlar. Şimdi Enter'a basıyorum. Bastım. Ve oy. Oy, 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 oy. Oy. Müthiş be. Galatasaray'da yeni teknik direktörümüz Emir Zengin. Evet, burada Kerem Aktürkoğlu ile konuşuyor. Nasıl Kerem'e yapmışlarsa. Ya nasılsın? Ya iyiyim işte, goller atıyorum. Oo merhaba Okan hocam. Gerçi Okan gitti. <laughs> Hadi bay bay.
İşte burası böyle böyle. Bak işte ben böyle yaparım, iyi mi? İşte böyle iyi mi? Ha? Ha? Bence iyi ya. Sen de düşün. Ve animasyonun ses efektini de yaptım. Evet, hedefleri ilerletme. Ya hocam biz bunları nasıl yapacağız ya? Neyse buraya geçelim arkadaşlar. Dur, geçilmiyormuş. Fragman gibi izleyelim arkadaşlar o zaman. Heh. Hedeflememize ne dersiniz? Katılıyorum. Hayır. Bunun yerine 12. sırayı hedeflemeliyiz. Lig şampiyonluğunu kazanmaya odaklanmalıyız. Bu kardeşim. Hedefimiz lig şampiyonluğu. Evet, burada diyoruz. Altta okuyorsunuz herhalde. Evet. Bizi tebrik ediyor şu an. Hedefimiz şampiyonluktur. Büyük bir gururla alkışlamalıyız. Evet. Bizi şu anda destekliyorlar. Aferin size falan diyorlar. Biz de burada düşünüyoruz. Ve evet. Basın toplantısı. Hadi bakalım. Acaba ne diyeceğim? Yeni menajer olduğunuz için sizi tebrik ederiz. Takım için planınız nedir? Tercih ettiğiniz sistemi derhal getirecek bilmem ne. Planınız nedir? Aha. Kendi fikirlerim var. İyi bir denge yakalamamız gerekiyor. Oyunculara bağlı. Şimdi hangisini seçsem? İyi bir denge yakalamamız gerekiyor. Oyunculara bağlı kendi fikirlerim var. Evet, okuyorsunuzdur. İnşallah. Başkana ve sportif direktörlere bana inandıkları için teşekkür etmek istiyorum. Buradaki ilk işim takıma kendi futbol markamı öğretmek olacak. İşte bu sezon nasıl bir futbol oynamak istiyorsunuz?
Temiz, centilmence bir futbol görmek istiyorum. İyi bir gösteri yapmak istiyorum. Çocukların sert, sert oynadığını görmek istiyorum. İyi bir gösteri yapmak istiyorum kardeşim ben. İnsanlar sonuç görmek istiyor diye onları suçlayamazsınız. Ama ben iyi bir gösteri ortaya koymanın kazanmak kadar önemli olduğunu düşüncesindeyim. Kazanacaksanız bunu klas bir şekilde yapın. Taraftarların görmek istediği oyun tarzı bu ve ben de onlara bunu göstereceğim diyor. Ve gidiyoruz. Evet. Ana lige hoş geldiniz. Bu bir menajer olarak uzun şanlı ve kariyerinizin başlangıcı. İlk olarak menajer ofisi, mesajlar, adımlarını takip edin ya da Y tuşuna basın. Ara sahneler sırasında geçen tüm diyalogların kaydını incelemek için istediğiniz zaman sol üst taraftaki panelden günlük kısmına erişin. Hazır olduğunuzda zamanı ileri al menüsüne giderek takvimde ilerleyin ve maçlarınıza başlayın. Eyvallah kardeşim. Ve evet. İleri al. Evet, görüşme günü. Görüşmeler. Şimdi yetenek avcılığı bana ne atmış? Bakalım. Kimler izliyor? Ciao. Şunu beğendim. İzlenecek oyuncular. Şu 70'lik adam beğendim abi. Bu ne kadarlıkmış? Bakalım. Abi. Transfer görüşmelerini başlat. Şimdi bu ne kadarmış? Yıllık maaş 364 bin. Bizim ne kadarımız var? 868 bin. Tamam. O zaman biz şöyle bir 211 diyelim. Takas oyuncuları var. Şimdi kim serbest bırakalım abi?
Şu 57'liği satacağım ben. 57'lik. Sözleşme süresi. Hayır kardeşim. Abi 57'lik dedim ya. Tamam. Şimdi yıllık maaş bir tık azalsın abi. Bir tık azalsın. Hatta şöyle yapalım. Şunun gelmesini istiyorum. Ama 4 yılı, hadi 3 yılı kabul etsin. Serbest kalma ücreti o olsun. Ne kadar olsun abi? Şu kadar olsun. Dur. Şöyle arkadaşlar, siz göremediniz doğru. Ben size şöyle bir bakmakta şey yapayım. Evet, oynadığı maç bonusu var. Şu kadar. Galibiyet bonusu var. Şu kadar var. Gol yememe bonusu şu kadar. Okey. Evet. Tamam. Şimdi biz bununla ilgili bir yanıt bekliyoruz. Hemen. Buradan nasıl çıkıyoruz? Listelenen oyunculara ekle. Tamam. Evet, şimdi biz buradan nasıl çıkıyoruz? En kötüsü o. Onu bilmiyorum işte. Neyse arkadaşlar, burada kalsın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye. Blink. Oink oink blink.